Bak elim pervanede olsun. Bir şey yaptık yok, biz geri gidelim. Yani tamam mı? Mümkün değil, alamayız.
Sen
Onu biz kırk dakikadan aşağı alamayız.
Abi yorsun bırak.
Çekiyor musun abi sen?
Abi çekiyorum da.
Şuradan, şuradan doğru çek sen.
<laughs> kalamanın sesini çekiyorsun, kalamanın sesini.
Sesi çekiyorum.
Bak Emrah sakin.
Abi sakin tamam.
Ama bak sen bırak, bak boşuna uğraşıyorsun. Balık deliriyor öyle. Bırak.
Abi boşluyor, altına giriyor.
Bak boşlamaz. Altına girdikçe şey. Abicim niçin öyle diyorsun? Kolu çevirme fazla bak. Kolu elinde tut.
Tamam.
Bir gitsin üç dört metre gitsin, ondan sonra yoramazsın öyle.
Abi.
Sabaha kadar çevirsen gelmez ya.
Bir metre, bir metreden.
Baksana kendi nasıl gidiyor.
Baksana gidiyor abi.
Gitsin abi gitsin. O balığı almak kolay mı ya? Orada yedi sekiz kiloluk balık var ya.
Gitsin gitsin.
Sen ne yapıyorsun?
Bir, me- bir metreden aşağı değil o ya.
Sen ne yapıyorsun abi? Şakası mı var onun? Böyle beş dakikada falan alamayız o balığı biz.
Alacaksın amına koy.
Sal gitsin biraz.
İlk seferinde alabilseydik tamamdı ya.
Abi nasıl alacaksın balık kapı?
Geliyor Can. Geliyor, geliyor.
Kardeşim ben onu gö- görsem takarım buradan zaten. Tamam uğraşacaksın abi.
Vay anasını satayım ya. Çekebiliyor musun?
Abi çekmek problem değil. Emrah sakin ol kardeşim. O ağzında bak o kaşık ona tamamıyla oturdu.
Tamam sakin sakin.
Misineden, yeter
Oturdu oturdu.
Tamam mı?
ki misineden kurtulmasın.
O makina ona kesinlikle boşluk vermez. İşte Shimano'nun farkı bu kardeşim.
Geliyor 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 Can.
Ben görüyorum, ben görüyorum.
Geliyor yukarıda.
Gelmez abi, deliriyor. Bak kafa vuruyor aşağı, görüyorum ben. Ben seyrediyorum arkadaşım. Gelse alacağım balığı zaten. Sakin olsana sen.
Gitmesin şuraya, çok boşladı.
E, başlasın, başlasın.
Çok boşladı.
Abi.
Başlasın arkadaşım, başlasın. Sakin ol sen.
Gitsin.
Abi sıkayım mı galamayı?
Sıkma, sıkma. O zaman kopartırsın.
Sıkma gitsin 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 yorulsun.
Sakın bak o zaman kopartırsın abi.
Yorulacak o biraz sonra.
Ulan ne gidiyor ya?
Gitsin, gitsin.
Gitsin bırak. Ne kadar giderse senin için daha iyi.
Hayır bir yere takılacak, ondan korkuyorum ya.
Burada takılacak yer yok Emrah, biliyorsun sen.
O, o takmaz onu.
Burada burada taş kaya yok Emrah. Buranın dibi ot. Yok diyorum sana. Onu kesemez. Yalnız sen şey yap.
Baksana ya.
Abi gidecek mecbur, yapacak bir şey yok. Sakın bak yukarı kamışı yukarı kaldırma.
Çok çekme, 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 çekme yukarı.
A aya, ağzını yırttırsın. Kamışı yukarı kaldırma.
O geziniyor, yorul.
Sakin ol.
Böyle zaten çıkacak suyun üstüne o şimdi.
Sakin ol abi. Sakin.
Yorulacak çıkacak o.
O balığı alacağız. Sakin ol. Allah sana onu nasip etti.
Baksana ya, tam bak kafasını görüyorum.
Bak hiç zorlama.
Aynen gidiyor ya.
Emrah kafa vuruyor. Abi uğraşacağız. Akşam beşe kadar yolu var kardeşim bunu.
Boşladı.
Boşlamaz.
Vallahi boşladı.
Gidecek.
Boşlayamaz oğlum. O yoruluyor. Ölüyor şimdi.
Kalamayı çekiyor o ya.
Ölüyor Emrah. Alacağız o balığı oğlum.
O şimdi yorulunca çıkacak suyun üstüne ya.
Çıkacak o.
Baksana ya buraya.
Ölecek abi. Ölecek o ya. Ölecek. Dur. Ondan sonra alacağım ben onu.
Bayılacak biraz sonra yorgunluktan o.
Kepçeleyeceğim arkadaşım. Sakin ol sen.
Kardeşim şunu alalım ya.
Alacağız. Sen, sen kardeşine güvenmiyor musun?
Şunu alalım ya.
Ben sana o balığını alıvereceğim. Allah Allah. Ustadan var burada. Alıvereceğim o balığı ben sana. Sen yeter ki şey yap onu. Gürcan'cığım merhaba. Artık Yaban T V'ye mi gönderiyorsun? Aba T V'ye mi gönderiyorsunuz?
Bu.
Neye gönderiyorsunuz bilmiyorum.
Abi balığı alalım da.
Gürcan e, kamışın ucunu görebiliyorlar değil mi?
Çekiyorum abi.
Kesin çekiyor değil mi? Çekme tuşuna bastın Gürcancığım. Şarjın falan iyi yani.
Çekiyor abi. Çekiyor. Çekiyor.
Şunun kalamayı çok az gel ya.
Abi yapma, gözünü seveyim.
Yapma, bırak yorulsun, bırak.
Bak azıcık sen yoruldun. Bak sen yoruluyorsun. Azıcık bekle. O yorulsun.
Bırak o gitsin, kendisi çeksin.
O gitsin, gözünü seveyim. O damana oturmuş ya.
Sen sarma, kendisi a- a- şey yapsın ya. Çek.
Baksa alamıyoruz ki ya.
Hem ne biçim. Yok biz onu alacağız kardeşim. O koparttırırız onu. O şekilde alamayız.
Takarız ya.
Sağ ol. Gene de teşekkür ederiz. Sağ ol.
Büyük büyük.
Büyük.
beş beş altı kilo var. Ya onu kırmaz onu.
Kır, kıramaz kardeşim. O kamışı kırarsa ben de kırılırım. Kafanı yorma sen. Hiçbir şey yapamaz. O kamışı kıramaz.
Allah! Ay!
Abi bak, abi bak. Bırak, bırak bir gitsin. E, şey, bir elin motorun pervanesinde olsun Gürcan. Şey yaptığın zaman geri vitesi alırsın, önde bırak şeyi.
Bende abi. Bende bende. Bende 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 bende.
Sakın pervanesi. Sen diyorsun ki çapa atalım hemen. Şimdi çapa atsaydık o balık koptuydu.
Gittiydin ya, gittiydin.
Sen ne yapıyorsun? Botun etrafında dönüyor ya. Sen balığın kafasını görmüyor musun?
Abi niye yukarı çıkmıyor bu herif ya?
Çıkartamazsın onu sen yukarı. Çıkartamazsın. Ya yorulacak o.
Abi trafen.
Botun önünde vurdu ya. Böyle bir şey yok ya.
Sen bak, sen acık acık bak şimdi. Biraz bak sen çevirme.
Geliyor Can Can.
Ha, geldi geldi. Can geldi.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Can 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 Can.
Gördüm kardeşim, gördüm.
Obo!
Gördüm. Ben sana alacağım dedim arkadaşım.
Çıktı lan. Kamıştan çıktı.
Çıktı vallahi.
Ben sana alacağım dedim. Ben sana alacağım dedim.
Of. Ha?
Kardeş görmüyor musun büyüklüğünü?
Yapma ya.
Olsun, bize yeter bu.
Biz bağ çok mu? <laughs> Kaç kilo lan Can?
Bu en aşağı yedi sekiz civarı var kardeşim. Dur, dur kamışa acele etme.
Dur.
O arkada oltaları düşürsün Gürcan.
Tamam, al, ben de.
Hayır bende abi.
Sen çekim yapıyorsun.
Bende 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 bende.
Ben balık, balık o kıpırdayamaz.
Sağlamda.
Sen bırak oğlum. Bırak abi.
Hayır bunu bir çıkarayım.
Abi içindeyken içindeyken kıtkayı içindeyken takın.
Bırak abi. Bir çıkarayım. Hı hı.
Aynen öyle. Korkmayın beyler. Ben şimdi onu kıtkaya takıyorum. Kafanızı hiç yormayın. Kıtka.
Can.
Buyur canım.
Nasıl çıktı suyu üstüne, pestili çıktı.
Ya kıtka buraya sıkışmış şimdi de.
Bu kaşık ne ya?
Abicim kıtka buraya sıkışmış. Bunu nasıl becerdik biz ya?
Abi.
Ayar ayar.
O
Arkadaşım kontraplan sıkışmış. Heh, tamam.
Abi.
Korkma. Kucaklayacağız Yaban T V'ye, Aba T V'ye, <laughs> Trabi vereceğiz.
gıtkayı.
Bu ne oğlum ya?
Koç Yuvas T V'ye. Merak etme oğlum.
Can. Timsah mı lan bu?
Sana dedim mi alacağım diye. Çek. Alacağım dedim oğlum. Sen benim lafımı dinlesene kardeşim.
Tamam, kapat kapat yeter. Şunu bir kıtkaya bir takalım.